Bir insanın e, dünyadayken bir, ben, benden önceki kimler varsa bence yüz yıl önce yaşayan insanlar şu an yok. Hemen hemen yüzde doksan dokuzu yok. Yani onlar artık gittiler. Yani bu bir şey gibi, terminal gibi düşün. Ağacın altına gölgelenmek gibi düşün. Şimdi ağacın altına gölgelenen bir insan ağacın altına bina yapmayı düşünüyorsa onu bir gün kaybedeceğini biliyor olması lazım. Otomatikman de kaybetme olayı aslında insanların izafi bir kavram. İzafi bir kavram ama dönüşümü algılayan bir insan kaybetmediğini görür. Değiştiğini ve geliştiğini fark eder. Ama ama bir şey onun konfor alanını oluşturmuşsa, bir şey onu artık ben böyle mutluyum, başka olursa olmam diyorsa oradan onu kaybetmemek için onu korumaya alır. Onu e, muhafaza etmek için uğraşır sürekli. O da onu kasıntıya, işte vücutta zırhların ana sebebi bu, e, vücuttaki sertliklerin ya da sert olmanın, esnek olmamanın ana sebebi bu. Mesela bu e, aklıma hemen geldi. E, bu esnek olmayan bir insan düşün, boyun ağrısı yaşar, ciddi boyun ağrısı yaşar. Şimdi bu neyin kaybetmesi? Otoriteyi kaybetmeyin. Aman efendime söyleyeyim, e, mesela öğretmensin, öğrenci, öğrenci beni takmaz, müdür beni şöyle takmaz, öğretmenler beni takmaz deyip de durmadan kasıntı olmuşsun. Boyun ağrısı yaşarsın. İdarecisin hele daha çok yaşarsın. Şimdi neyi kaybetmek istemiyor? Onuru kaybetmek istemiyor. Ya da ona göre oradaki e, görev yetkisini kaybetmek istemiyor. Aslında akışa bıraksa ondan öncekiler geldi, görev yaptı, gittiler. O da bir gün geldi, gidecek aslında, bir gün kaybedecek. Yani ne olmayacak. Ha, tadına varması lazım. Yani bugün tadına var, bugünün lezzetine var. Bir gün onun gideceğini bil. Onun, yani o zamana bırak ama bugün en iyisini yapmaya çalış. İnsanlar bulunduğu yeri bırakmayacaklarını zannettikleri zaman, bu halin bırakmayacağımı zannettiğim korumaya aldığı zaman o kasıntı oluşmaya başlar, kaybetme korkusu başlar. Ama bir gün değişeceğini bilin ve bugün en iyi olması için uğraşın. En iyisi olur, en güzel olur. Ve dönüşürsünüz, kaybetmezsiniz. Dönüşüm başlar, gelişim başlar. Sadece siz füzenin yukarı çıkan füze o çıkar ya, çıkarken parçayı bırakır yavaş yavaş. O bırakılanlar gibi daha yükselmenize sebep olur. Ama siz ağırlıkla çıkmaya çalışırsa o sizi aşağıya çeker ve ta dibe doğru çeker. Ne kadar ağırsanız o kadar dibe inersiniz. Ne kadar hafifse o kadar yukarılara çıkarsınız. O yüzden kaybettiğiniz şey sizi yukarı çıkartan şeydir. Bunu fark ederseniz lezzet alırsınız. Ama bunu fark etmezseniz o kaybetmeyi siz de kaybolursunuz.
Ee, ve insanlar e, insanlar genelde kaybetme korkusunu bu şekilde o tutmaya çalışma tarzını yaptıkları için, aman ben bunu bozmayayım, bozarsam hayatım kararır moduna girdikleri için hayatları maalesef zehir oluyor. Bundan kurtulmanın yolu ne? Önceki konuştuklarımızın aynısı. Anın kıymetini bilme, anın değerini bilme, bunu günü en iyi yaşamaya çalışma, en güzel bir şekilde değeri değer bilme. Bakın insanoğlu bunu yaparken bazen neyi kaçırıyor? Değerleri kaçırıyor. Çocuk sevgisini, aile sevgisini, e, ne bileyim. Şimdi benim yaşlı bir annem var. E, Allah herkesin annesine babasına yaşıyorsa uzun ömürler versin. Ölmüşlere rahmet eylesin. E, şimdi yani belli yaşı var artık. Bu yaştan sonra ne olacağı belli. Şimdi ben onu kaybetme korkusu şimdiden yaşasam ki yaşıyorum ama bunu içselleştirsem, aşırı içselleştirsem bir gün gittiği zaman benim dünyamın sonu olur. Ama ben onu şöyle düşünsem, o şu an buradayken en iyi şekilde helallik alma, onu memnun etme. Biliyorum ki biz bir daha buluşacağız. Doğru manalandırırsanız kaybetmezsiniz. Bir daha buluşacağız. Buluşma anında ben isterim ki annemle olan hesaplaşmam güzel olsun. Helallik alalım, alayım, ondan yeterince, ona, onun adına yapabileceğim bir şeyler yapabileyim. Ve dünyada yaşa en iyi şekilde yaşasın, mutlu, huzurlu yaşasın. Dünyadan göçünce de gidince de bir daha buluştuğumuzda ki ben de gideceğim yanına. Bir daha buluştuğumuzda oh be iyi ki böyle yaptı demenin o ferahlığını yaşayın. Bakın siz eğer olayla hadiseleri kabullenirseniz doğru yorumlarsınız. Kabullenmezseniz dönüştürürsün. Neye? Yok öyle değil aslında böyle böyle. O zaman değişik izimler, ideolojiler çıkar. Neye göre biliyor musunuz? Bugünü daha konforlu yapmak için çıkar. Bugünü kurtarırsınız sadece. Geleceği asla kurtaramazsınız. O yüzden kaybetme korkusu geleceği kaybetmenin aslında adıdır. Ee, kaybetmeyi kabullenmek, onu dönüştürmeye çalışmak, geleceği inşa etmektir. Bugün siz iyi bir iyi bir gökdelen inşa etmek istiyorsanız temelin, o göçük gibi gördüğün temeli ve o toprağı kaybetmeniz gerekir. Toprak ne kadar aşağı doğru derinleşirse, ne kadar çok aşağı inerse ki o kaybetme gözüken şey aslında o gökdelenin en güzel temelidir. Ve gökdelen o zaman güçlü olur. Yukarı doğru sivri sivri uzar uzar. O yüzden kaybetme mi yoksa dönüşme mi ya da gelişme mi? Ben dönüşüm ve gelişim olarak nitelendiriyorum. Ama bunu çürüme olarak görürseniz e, maalesef o da konfor alanı sıkışıp kalmanın adıdır.
Arkadaşlar her şeyin bir manası var. Manasına göre hareket edersek biz mutlu, huzurlu oluruz. Manasına göre hareket etmez. Ee, ona değişik atıflarda bulunursak, değişik manalar verirsek gerçek manasına öte her zaman kaybetme korkusu yaşarız. Her zaman ciddi kaygı bozukluğu yaşarız.